Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün oynanacak olan 18 Şubat futbol videosunda, futbol maçları tahmin videosunda karşınızdayız. Tabii ki artık depremin süreci geçiyor. Yavaş yavaş artık temizlenmeler, kaldırımlar, çöküntüler kaldırılmaya başlandı. Tabii ki kurtarılma şansları artık neredeyse çok zor. Mucizelere kalmış şeyler. Ve maalesef ki sayı artıyor. Ölü sayısı artıyor ve daha da artacak gibi gözüküyor. Başımız sağ olsun tekrardan Türkiye. Umarız bu yaralar tabii ki geçmesi uzun sürecek. Öyle bir aylık, 5 aylık bir süreç değil. Yıllar sürecek olan bir süreç. Herkes elinden geldiği kadar hızlı bir şekilde destek yapmaya çalıştı. Şimdi artık barınma durumları ve tekrardan o evler ayağa kalkacak, yapılanacak. Tekrardan insanlar, evsiz kalan insanlar bir şekilde bir evlere yerleştirilmesi gerekecek. O süreç en önemli süreç. Biz de dreamssport TV olarak elimizden geldiğince bu konuda biraz el uzatmak istiyoruz. Birinci konumuz ev sahibi yapabilmek bir aileyi ya da birkaç aileyi. Diğer konumuz en azından 1-2 yıllık kira masraflarını karşılamak, ev giderlerini karşılamak, o şekilde yardımcı olmak. Üçüncü hedefimiz ise hiç bunlardan birini başaramazsak, üçüncü en küçük hedefimiz en azından bir çocuğa el uzatalım. Bir çocuğa maaş bağlayıp maaş şeklinde ya da burs şeklinde onun eğitim masrafını birkaç yıllık uzun sürecek bir periyot için karşılamaya çalışalım. Üniversite olabilir, lise olabilir. Ona göre karar vereceğiz. Umuyorum ki sizlerin katkılarıyla beraber, desteğinizle beraber, YouTube'dan alacağımız gelirlerle beraber artı kendimizden de ekleyeceğimiz güzel yüklü rakamlarla beraber en azından bu üçüncü hedefimize ulaşırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki o sezon sonuna kadar, yani spor sezonunun sonuna kadar bir süreç olacak. Haziran, Temmuz'a kadar. Umarız o zamana kadar bir seviyelere yetişiriz.
Şimdi bugünkü maçlarla, dediğim gibi 18 Şubat maçlarla biraz videola yine geç kaldık. O yüzden erken oynanacak olan hemen bazı maçlar başladı, oynandı, oynanıyor. Onlardan biraz maç vereceğim. Daha çok daha geç saatte oynanacak maçları konuşmaya çalışacağız. Bugün 18 Şubat Cumartesi futbol tahminleriyle karşınızdayız arkadaşlar. 8 tane maçın tahminini vereceğim size ve aralarından 2 tane kupon olarak çıkartabileceğiniz öneride bulunacağım. Tabii ki isteyen istediği gibi kullanır. Artık futbol videolarına da başladık. Şimdi NBA'ye biraz ara verildi All Star yüzünden. Tabii ki NBA başladığı zaman tekrardan NBA'de devam edeceğiz. Şimdi futbolla karşınızdayız. Hafta sonu elimizden geldiği kadar pazarın videosunu da yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi hafta arası verdiğimiz futbol tahminlerin çoğunlukla gelmiş oldu. Şimdi onlara değinmeyeceğim, fazla zaman kaybetmeyelim diye başlıyoruz bugünkü maçlarla. İlk maçımız Bundesliga'da bazı erken maçlar var. Onlara yetişemiyoruz. O yüzden onları konuşmayacağız. Daha geç oynanacak olan Eintracht Frankfurt Werder Bremen maçı var. Eintracht Frankfurt Werder Bremen maçı Frankfurt'un bu yılki hedefi ligde, Bundesliga'da ilk dörtte yer alabilmek ve yine Şampiyonlar Ligi kotasına girebilmek. Yine Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansı alabilmek. Şu anda 6. sıradalar. Werder Bremen ise 9. sırada bulunuyor. Onlar da güçlü bir sezon çıkartıyorlar. Düşme potasının üstündedirler. Bayağı üstündedirler. Hedeflerinde UEFA Kupası, Avrupa'ya kalmak var ama biraz zor gözükse de iyi maçlar çıkartırsalar o taraflara gidebilirler. Ama tabii ki daha çok kazanma durumu hem de kendi evinde de oynayacağı için kazanma durumu taraf bahsi almak isteyenler Frankfurt tarafını, Eintracht Frankfurt tarafını kullanabilir. Ama ben burada size önereceğim şey, bu maç bir şekilde 2.5 gol üstüne gidecektir. Werder Bremen'den de gol atmasını bekliyorum. Belki Frankfurt 2 tane 3 tane atar. 2-1 gibi bir sonuç bekliyorum. O yüzden en sağlam burada 2.5 gol üstü 1.50 orandan alabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maç İngiltere Premier Ligi'nden Nottingham Forest Manchester City. O da birazdan sonra başlayacak. Eğer yakalayabilirseniz diye onu öneriyorum size. Günün belki de en sağlam maçlarından biri bu olacak. Nottingham Forest Manchester City. Manchester City Arsenal'ı yenerek liderliği geri aldı. Şimdi bu maçta liderliği geri bırakmak istemeyecektir ve farklı bir galibiyetle liderlikte sağlam bir şekilde durmaya çalışacaktır. Manchester City en az bir handikaplı kazanır. Yani en az iki gol farkıyla kazanır. 1.50 oran rahatlıkla sağlam olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu maç en az 2-0 olur. Belki 3-4-0 gibi farklı galibiyet de gelebilir.
Nottingham Forest tarafında çok eksikler olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. Geliyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Newcastle United Liverpool maçı. Newcastle güçlü oynuyor. Güçlü kadro kurdular. Kendi evinde özellikle güçlü oynuyorlar. Şu anda 4. sıradalar. Enteresan bir şekilde Şampiyonlar Ligi'ne daha bu yıldan kalma durumları var. Liverpool ise bu yıl en kötü sezonlarından birini geçiriyor. Bayağı bir altta kaldı. Artık çıkışlara ihtiyaçları var. Yoksa gelecek yıl Avrupa'ya bile katılmama durumları var. Bırak Şampiyonlar Ligi'ni, Avrupa'da olmama durumları bile söz konusu Liverpool'un ve artık kazanma moduna, seri kazanma moduna girmek zorundalar. Burada bu maç zor geçecektir ama Liverpool kaybetmez diyorum. 1.40 gibi güzel orandan hazır yakalamışken Liverpool kaybetmezi oynayabilirsiniz 1.40 orandan. X2 çifte şans, yani Liverpool kaybetmez. Geliyoruz 5. maça. 5. maçımız, 4. maça geliyoruz daha doğrusu. 4. maçımız Real Betis Valladolid maçı. Valladolid kendi evinde bazen güzel maçlar çıkartabiliyor ama Real Betis'in de hedefi bu yıl Şampiyonlar Ligi'ne kalmak. Biraz güzel kadro kurdular ama bayağı bir eksiklikleri olduğu için şu anda biraz zor maçları çıkartıyorlar. Bu maçta zorlanacaklardır Valladolid karşısında ama Valladolid de kendi sahasının dışında çok zorlanan bir takım. Kadrosu da zaten düşük seviyede. Burada Real Betis kazanır diyorum. 1.60 gibi güzel orandan Real Betis'e, yeşillere güvenebilirsiniz. Real Betis kazanacaktır. Geliyoruz 5. maça. 5. maç yine İspanya La Liga'dan geliyor. Osasuna Real Madrid. Real Madrid birkaç puan farkla Barcelona'nın altında ikinci sırada. İkinci sırası bile tehlikeye girdi. Çünkü arkasından Real Sociedad da geliyor. O yüzden hedeflerinde biraz da olsa şampiyonluk varsa bu tür maçları artık kazanmak zorundalar. Sezonun son etabına girmiş bulunmaktayız. Burada seriler yaparak ancak o şekilde Barcelona'yı yakalama şanslarını edinebilecekler. Osasuna bu yıl enteresan bir şekilde güçlü maçlar oynuyor. Özellikle kendi evindeki maçlarda güçlü duruyor. Real Madrid'de de eksikler var. Bayağı bir eksik var. Karim Benzema ve diğerleri. Ama bu maçta zorlansa bile, zor da olsa Real Madrid kazanır diyorum. 1.60 orandan, güzel orandan deneyebilirsiniz. Real Madrid zor da olsa 1-0 mı, 2-1 mi, 3-1 mi bu maçı kazanacaktır. Geliyoruz 6. maçımıza. 6. maç Monza Milan maçı. Monza'da enteresan sezon geçirmeye devam ediyor. Juventus'u yenmeyi başardı. Milan biraz Şampiyonlar Ligi'nin yorgunu olsa bile İlk 4'teki yerini en azından kaybetmemek için 5. sırada şu anda yine Şampiyonlar Ligi kotasına girmek için en azından bu maçı kaybetmemesi gerekiyor. Kazanabiliyorsa kazanmayı deneyecektir ama en azından kaybetmemesi gerekiyor. Burada Milan kaybetmez. Güçlü bir defans oyunuyla kaybetmez diyorum. Monza Milan maçında x2 çifte şans 1.35 oran sağlam olarak alabilirsiniz. Geliyoruz 7. maça. 7. maçımız yine İtalya Serie A'dan Inter Udinese. Inter artık son dönemlerin formunu yakalamaya başladı ve seri galibiyetler almaya başladı. Tabii ki Napoli'ye yetişmesi çok zor. Napoli bayağı bir farkı açtı liderlikte ama en azından ikincilikte tutunmaya çalışacaktır Inter ve Udinese karşısında kazanmaya çalışacaktır ve kazanacaktır. Zor da olsa Udinese defansı güçlü yapan bir takım. Zor da olsa 1.40 gibi güzel orandan Inter'in galibiyetine güvenebilirsiniz. Ve geliyoruz 8. ve son maçımıza. 8. ve son maçımız yine sağlam maçlardan biri olacak. Portekiz Ligi'ne gidiyoruz. Porto Rio Ave maçı. Burada Porto kendi evinde ilk maçta Rio Ave'ye kaybetmişti dışarıda. Şimdi kendi evinde Rio Ave'den öcü almak isteyecektir. Çünkü onlar da şu anda ikinci sıradalar. Benfica'yı kovalıyorlar. Şampiyon olmak isterlerse buradan farklı bir galibiyetle çıkmaları gerekiyor. Çünkü ikinci ligde de zorlanabilirler. Arkadan Braga geliyor. O yüzden mecbur kazanmak zorundalar. Sağlam oynamak isteyen burada Porto'nun galibiyetine güvenebilir. Oran yükseltmek isteyen Porto'nu bir handikaplı 1.50 orandan kullanabilir. Porto farklı bir galibiyet almasını bekliyorum burada. En az bir handikaplı 1.50 orandan, yani en az iki farklı yenmesini bekliyorum. Böyle yaptığımız 8 tane tahminden sonra şimdi kuponlara geçiyoruz arkadaşlar. Kupon olarak size verebileceğim, eğer yakalayabilirseniz daha erken maçları şöyle olacak. İlk kuponumuz güzel orandan, ortalama güzel bir orandan olacak arkadaşlar. İlk kuponumuz bir dörtlü maç. Eintracht Frankfurt Werder Bremen maçı 2.5 gol üstü 1.50 oran. Nottingham Forest Manchester City en az iki farklı bir handikaplı Manchester City kazanır. 1.50 oran. Newcastle Liverpool x2 çifte şans Liverpool kaybetmez. 1.40 oran ve Monza Milan x2 çifte şans yine Milan kaybetmez 1.35 oran. Bu dörtlüyü bu şekilde sağlam olarak oynarsanız arkadaşlar yaklaşık 4-4.50 orandan kazanma şansı elde edersiniz.
Diğer bir kuponumuz ise daha sağlam kuponumuz akşam kuponumuz olacak. O da tabii ki dediğim gibi Osasuna Real Madrid, Real Madrid kazanır 1.60 oran. Zorlanacaktır ama Real Madrid kazanması gerekiyor. Inter Udinese, Inter kazanır 1.40 oran ve Porto Rio Ave, Porto kazanır 1.50 oran, bir handikaplı Porto kazanır. Bol şanslar, iyi kazançlar arkadaşlar. 3 orandan toplam bu 3 maçtan 3 orandan alabilirsiniz ve rahatlıkla oynayabilirsiniz. İyi kazançlar, bol şanslar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.